Asya aktifsin işte. Görüyorum Asya.
Efendim balım, gruptaydım.
Çok sıkıldım da beni de grubuna alır mısın diyecektim.
Tabii aşkım ama önce ben bir gruptakilere sorayım.
Tamam balım.
Arkadaşlar, gruba en yakın arkadaşımı alıyorum, itiraz yok.
System equals a kisi, bizim kisini gruba ekledi.
Selam herkese.
Herkes selam der.
Face reveal yapalım mı?
Herkes olur der.
Ben başlıyorum, ben Efe, 19 yaşındayım, bu ben.
Oha, çok yakışıklı.
Çok iyisin brom.
İyiyiz.
Teşekkürler herkese.
Ben Doruk, 19 yaşındayım, bu ben.
Çok iyisin.
Mükemmelsin kardeşim.
İyi. Sıra bende, ben Asya, 17 yaşındayım, bu ben.
Bu ne güzellik böyle.
İyisin.
Oy, kimin aşkısı?
Çok teşekkür ediyorum herkese.
Ben bu 17 yaşındayım, bu ben.
Çok iyisin kızım.
İyisin.
Hastayım sana kızım.
Çok teşekkürler herkese. Neyse, benim işim çıktı, gitmem lazım. Şimdilik görüşürüz.
Herkes görüşürüz der.